Romalılar tarafından keşfedilip savaş köpeği olarak kullanılan bu dostlarımız adeta bir güç sembolüdürler. Kırsal yaşamda sürüleri, savaşlarda ise askerleri korumuş olan bu ırka Alman kasabı adı takılmıştır. Birer rehber köpek, koruma köpeği ve terapi köpeği olarak da faydalanılan bu heybetli ve zeki köpeklerin görüntüleri biraz korkutucu olsa da çok sevimli ve sahiplerine çok sadık hayvanlardır. Kulakları düşük, yanakları sarkıktır. Kısa tüylü oldukları için tüy dökme problemleri neredeyse yoktur. Kasları belirgin ve güçlü bir hayvandır. Fazla havlamazlar. Havladıklarında sesleri çok kuvvetli ve kalın çıkar. Düzenli egzersize ihtiyaç duyarlar. Geniş alanlarda koşmayı isterler. Sahipleriyle oyun oynamaktan çok hoşlanırlar. Bu dostlarımız doğaları gereği saldırganlığa yatkındırlar. Çabuk öğrenip uyum sağlayabilirler ama kuralları gevşettiğiniz anda sizi istismar edebilirler. Bu yüzden disiplinden taviz vermemeniz gerekir.